Gelecek görüntüler için. Onun için durun diyorum. Şimdi çekme bir şey. Onu genel alsın.
Vallahi <laughs> çok heyecanlı hissediyoruz hepimiz. Benim ilk sinema projem, ilk başrol. Yani güzel bir şey çıktığına inanıyorum. Hakkını verebildiğime inanıyorum. İnşallah izleyenler de izledikten sonra yüzlerinde güzel bir tebessümle ayrılırlar. Bu bizim için çok büyük mutluluk verici. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Ben de izlemedim daha sinema filmimi.
Daha hiç izlemediniz değil mi?
Daha izlemedim, ilk defa izleyeceğim.
Hep birlikte izleyeceğiz hocam.
Evet. Bakalım nasıl, <laughs> İnşallah herkes mutlu ayrılır.
Hilmi'nin nasıl ilk sinema deneyimi ise benim de öyle. Yani uzun bir sanat geçmişim var ama sinema bambaşka bir olay. Tecrübeli abilerimle, dostlarımla beraber öğrenmeye çalıştım işi. Lemi arkadan geçti. Lemi müthiş bir oyuncu. Hilmi'nin çok iyi performans gösterdiğini düşünüyorum. Kendimin nasıl performans <laughs> verdiğini hakkında en ufak bir fikrim yok. Beraber izleyeceğiz filmi.
Biz de merak ediyoruz.
<laughs> Aynen.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
İyi bir film yaptığımızı düşünüyorum. Biz çalışırken çok güldük. İzlerken insanlar güler diye ümit ediyorum. Çünkü gerçekten hem çok ciddi bir uğraşı var işin içinde, hem de içine sevgi konulmuş bir iş bu. Bir aile çekti bunu, bir ekip değil. Öyle düşünün. Herkes birbirini seven, herkesin bir arada olduğu bir işti. İnanıyorum ki çok güzel bir iş çıkarmışızdır yani.
Valla proje için çok güzel bir proje oldu. Çok güzel bir ekip. Yani bu işi bilen insanların oldu. Yönetmeninden oyuncularına kadar bütün kadro çok profesyoneldi. Bana böyle bir teklif geldi bir yapımdan. Sevgili Ahmet Nurdağ yapımcısı. Çok değerli dostum. Ya dedim ben yapabilir miyim, yapamaz mıyım ama ya dedim misafir olarak dedim, tesbih okusan olmaz mı? Başım gözümüz ne dedik? Girdik. İnşallah güzel oldu diye düşünüyorum. Ben de çünkü sadece fragmanını izleyebildim. Filmi komple olarak şu an izlemiş olacağım. Ülkemizin bu ara gülmeye çok ihtiyacı var diyorum. Kesinlikle yani her konuda. Herkesin böyle bir stres alacağı, kahkahalara boğulacağı çok güzel bir komedi filmi oldu. İnşallah izleyenler de bunun takdim tirajını yükselterek bize cevap verirler.
Tesbih zaten ülke genelinde patladı gitti. Filmde de patlamıştır.
Maşallah filmde de patladı, tekrar bir tespihimizi çekiyoruz abi, tespihsiz de.
<laughs> Evet, tesbihsiz de gezmiyoruz değil mi?
<laughs> Bu filmde de zaten tespihimizi çektik, yine okuduk. Takdirini bütün sevenlerden bekliyoruz.
Peki gişe beklentiniz nedir?
Vallahi gişe beklentisi ben kendi payım bir şey bilmiyorum ama tabii ki iyi olmasını istiyoruz.
Diliyoruz.
İnşallah Allah, çünkü verilen bir emek var, verilen bir sar var burada, onun karşısında almak herkes ister.
İnşallah da o da Allah'ın takdiriyle, izleyenlerin takdiriyle güzel bir tiraj olur diyorum.
Heyecanlı, mutlu böyle. Güzel.
Gayet mutluluğunuz okunuyor. Peki gişe beklentiniz nedir?
Efendim?
Gişe beklentiniz nedir? Merak ettik şu an.
Hiç öyle bir totem yapmadım yani, öyle söyleyeyim. Çünkü ben ilk olduğum için birazcık böyle kendimi de merak ediyorum nasıldı performansım diye. Ben birazcık ona kafa yordum herhalde.
Peki çok teşekkür ederim. Çok
Teşekkür ederim.
Ben de onun yanındayım ve onun destekçisiyim. O yüzden de buradayım.
Çok teşekkürler. Çok
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Akşam ses gitti.
Bak Hilmi'nin benim senin ilk film çektikleri aynı anda geldi. <laughs>
Bir ayak titriyor. Aynen öyle. Abi böyle gelsenize.
Ferman Bey.
Gelsenize böyle.
Bayağı bir ağır toplar toplandı.
Aynen. Abi zaten 5 ağır top. Başka ağır top yok. Ahmet abi burada.
Yok, ben tank sınıfına giriyorum.
Abi sen başı çekiyorsun.
Top top değil.
Ağır topuz abi. 5 tank kızı. Bak bu da 6.
Abidin Bey size benzetiyor. Sizin küçüklüğünüz.
Herkes benzetiyor ya. Normal bir şey.
Allah kaderini benzetmesin.
Kendisi diyor ki Abidin Bey benim idolüm diyor. Abidin abi idolüm diyor.
Çok sağ olsun. O tabii benim yaşadıklarımı bilmiyor ya. Hep indiğim durakları gördü. Kat ettiğim yolu bilmiyor yani.
Geldi.
Geldi. Ama harbiden sette Abidin abi biraz veriyordu. Oo diyorduk hep beraber yani.
Yok çok eğlendim.
Mükemmel.
Hakikaten.
Abidin abinin bir ağırlığı var değil mi? Ferman Bey
Olmaz mı ya? Abinin abi geldiği gibi yani. Ağırlığını koyan biri.
Mikrofonları çok seviyorum.
Abi rol yapmasına gerek yok zaten. Direkt sette korkuyoruz.
Abi başıma bir şey gelir diye korkuyorlar. Benden dolayı değil mi?
Peki Ferman abi sen ne diyeceksin? Nasıldı durumlar? Sette bizimle nasıl, yani mutlu muydun abi? Biz seni memnun edebildik mi? İyi miydi her şey?
O kadar enerjiniz yüksek ki yani süperdi. Bir daha olsa bir daha yaparım yani. <laughs>
İkincisinde birlikteyiz o zaman, hep beraberiz o zaman.
Ben bu lafın üstüne yanına gelirim seni zaten.
İkinizin de ilk sinema filmi değil mi?
Evet. Yok, benim daha önce oldu. Aa bak kim geldi? Kim geldi? Oo. Asıl ağır top geldi galiba. Naz Hanım ne düşünüyorsunuz? Bizimle bu filmi paylaştığınız için neler düşünüyorsunuz?
Biz çok keyif aldık. Çok güzel bir film çıktığını düşünüyorum. İnşallah seyircilerimiz de aynı keyfi alır. Değil mi?
Elbiseniz çok güzel bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Çok şıksınız.
Hepiniz çok güzelsiniz. Bu kadar yakışıklı erkeğin arasında.
Ay! Allah!
Bir kız olmak.
Merhaba.
Merhaba. Marabayla.
Topluyor
Biraz evet. Ayrıca ben bu sunuculuk parası kimden al?
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Tabii ki mutluyum çünkü ilk sinema filmim ve gayet de güzel geçti. Çok iyi bir ekiple çalışıyorum. Bir sanat yapımıza gerçekten hani her şey çok hızlı gelişti ve gününde ve hatta erken bitti. Yönetmenimiz Eray öyle, oyuncu ekibi öyle. Yani sadece bir rol oynamış gibi değerlendirmiyorum. Yeni arkadaşlar yeni bir çevre edinmiş gibi değerlendiriyorum. Ben bir sürprizim var zaten filmde. Rus aksanıyla konuşuyorum. Onlar da yapımcı için sürpriz oldu. Yani senaristimiz Uğur Bey bilmiyordu bunu. Ve çok örtüştü rolle. Dolayısıyla güzel bir iş çıktığını düşünüyorum.
Naz buraya alabilirim. Öyle oldu.
Ahmet çık Ahmet.
Gir abi, gir abi. Gelişme kolay gelsin.